Kitap güncellemede sizlerleyiz arkadaşlar. İlk başta Cell Clean'e gelelim ve verileri gerekli yerlere atalım. Şimdi burada isimler ayarlamış mıyım hepsini? Yazar bilgisi, kitap ismi, kategori ismi, tamam. Şunu vermişim. Data grid bilgiler. Data grid bilgiler nokta current row current row nokta cells'in sıfırıncı kolonunun value değerinin toString value değeri eşit nereye atsın? Barkod numarası T X T barkod numarasına gelecek. T X T numarası da text olacak. Zaman kaybolmamasından dolayı ben bütün hepsini yazdım arkadaşlar. Sıfırıncı kolona data grid sıfırıncı kolonu buraya gelecek. bir buraya, iki buraya vesaire vesaire vesaire. Geldik. Şimdi güncelleme yapacağız. Prosedürümüzü oluşturuyoruz. Proc. Hoppa. Şöyle try catch vesaire tamamdır. İlk başta bir S Q L connection'ımızı, sonra gelelim buraya bağlantı B G L eşittir new bağlantı, tamam. Don't show. Parametre ve değerleri gireceğiz buraya da arkadaşlar. Neydi? Kitap güncelle. Kitap ekle. Kitap güncelle. De de aynı. O zaman bir verdik. Tamam. Hiç kasmaya gerek yok. Kitap ekleye geliriz. Ve oradan parametreleri alırız. Çünkü aynı parametreler. Fazla kasmaya gerek yok. Zaman kaybolmasın. Parametre aynı arkadaşlar. Mesaj başlığı olarak da Ebu Bekir Kütüphane Otomasyon diyelim. <clears throat> Bu da tamamdır. Ee, S P I S P alttan tire kitap güncelle yapalım. Aynı parametreler, değişiklik, değişen bir şey yok. Bu da tamam.
Yani burası da tamamdır arkadaşlar. Şimdi gelelim silmeye. Silmeye ne yapacaktık? Kitabı seçeceğiz. Bir şey yapmaya gerek yok. Aynen kitabı seçelim ve sil diyelim. Current row'un sıfırıncı koluna göre silsin. Aynen. O zaman <clears throat> bir parametre getiriyorduk. Hemen hızlı bir şekilde bağlantı belgeli eşittir new bağlantı dedik. Kolaylığı gördüğünüz gibi arkadaşlar, proc yazıyorum ve bütün prosedür oluşuyor. Try catch işlemde. Buradan hemen using'e atıyorum. Tabi şunları çıkartıyorum ve sadece bir parametre et silmede de hangisi vermiştik parametre olarak? Kitap sil barkod numarası. Hmm. Veri neymiş verinin ismi? Data grid'in ismi daha doğrusu. Data grid bilgiler her zamanki gibi. Ctrl S yapalım. Data grid bilgiler nokta current row nokta cells'in sıfırıncı kolonunun value değerinin toString değerini verelim. Ve işlemi kendi yapsın. Bu da bitti arkadaşlar. Güncelleme ve silme de bitti. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.